Alpis ne edit yapmış ya?
Çok yakında Limon Tayfa konser.
Ya abi, <laughs> abi.
Artık geri dönüşümüz yok abi.
Ya hayır abi şunu izle ya.
Ne yaptı acaba ya?
Yüz suratlara bakın ya.
Aynısı var bende herhalde bunun ya. Ya.
Bak
<laughs>
Lan!
şu hareketi bekliyoruz senden.
Lan!
Bak. <laughs> Ya sikeceğim ama.
<laughs> Abi bu arada tam bu.
Oha!
Senin bir şey diyeyim mi? Harbi bak şu halde çalman lazım bunu bak. <chuckles> Bu tam klarnetçi Tuğkan olmuş.
<laughs>
<laughs> O çok iyi lan.
Ya.
Haydi bakayım.
Bak şu hareketi bekliyoruz
Bu bildiğin geçen jürideki Tuğkan işte oğlum, aynısı ya.
senden. Bak.
Duygulandım amına koyayım. Arkada burada işte biz yürüyeceğiz bu sırada şiir söyleyeceğiz arkadan.
<laughs> Kordi'yi merak ettim. Ya ben kendimi şöyle hayal edemiyorum ama şu an yayında.
Lan kadın eli bu.
Kurdiyi kız yapmış.
Abi. <laughs> Lan! <laughs>
Aynı amına koyayım. Aynı.
Oha! Oğlum nasıl bu kadar iyi olabilir?
Birebir aynı amına koyayım.
Sadece çok tatlı olmuşum.
Bedir'im uzaklara nasıl bakıyor kardeşim benim.
Ulan ah ah!
Cordi cuk olmuş lan.
Niye bu kadar gerçekçi ya? Çok korkunç.
Baksana oğlum. Bak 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 bakışlar falan, çene. <laughs> Ya amına koyayım senin bu ya.
Oğlum bu teknoloji harbi çok korkunç. Bu kadar kısa sürede nasıl yaptın bunu?
Ya bu ne amına koyayım.
Bu hani Tuğkan abi kırk beş yaşında yayıncılığı bırakmış.
<laughs> Sokacağım. <laughs>
<chuckles>
Salmış götü göbeği. Amına koyayım, evlenmiş falan böyle. <laughs> Klarnet videoları çekiyor. Klarnet çiftliğim amına koyayım.
<laughs>
Ya ben kendimi şöyle...
Bak harbi gözlerim gözleri de bak. Senin gözünün kısılması gibi kısmış. Nasıl olabiliyor ya?
Ya ne böyle göz kısılması mı olur? Feri gitmiş amına koyayım.
Hayır abi bak senin gözün kısılınca da böyle altı bak tam altı öyle oluyor gözün.
Ya ben
Burada da chat'e toksik gelmiş yayında, tamam mı? Tam ona sövecek gibi. <chuckles>
kendimi... Gikas karışımı bir şey olmuş.
Bu arada Gigas bıyığı, Gigas bıyığı.
<laughs>
<laughs> Ben de yıkasın çocuğu.
Diyoruz senden. Bak. Ağız aynı Gikas bak şu bıyık falan.
Evet evet.
Neydi paspas bıyık mı diyorlar? <laughs> Bir şey diyorlar.
Fırça fırça.
Fırça bıyık diyorlar. Of ya hiç güleceğim yoktu amına koyayım.
Paspas bıyıklı abi. <chuckles> <laughs>
<laughs> Hayal pis ya. İki dakikada bunu nasıl yaptın amına koyayım.
Harbi ya.
Of of şu Alpis'in kanalı var ya, yani bu kanalın hiçbir zaman bir şey olmaması lazım. Durmalı ya. <laughs> Şu Bannerlord falan.
<laughs>